Aşk, Efendimiz vefat ettikten sonra hiç ezan okuyamayan Bilal-i Habeşi'ninki gibiydi. Aşk, kim onun için öldü derse onun kafasını keserim diyen Hazreti Ömer'inki gibiydi. Aşk, onun uğrunda her şeyini feda eden, maddi manevi her açıdan destekleyen Hazreti Ebubekir Efendimiz'inkiydi. Aşk, onun canına bir zeval gelmesin diye Uhud'da seksen ayrı yerinden onun uğrunda kılıç ve ok darbesi alan Enes bin Nadır gibiydi. O darbeleri almadan önce Enes bin Nadır ne dedi biliyor musunuz? El cennetu ve rabbul Kâbeti inni ecidu rihaha dedi. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki cennetin kokusunu alıyorum dedi. Ve öyle canını teslim etti. İşte aşk böyle bir şey. Onun uğrunda bütün varlığından vazgeçmektir. Ah efendim. Senden sonra aşk çok kirlendi. Senden sonra aşk çok yanlış tanımlanıyor. Bugün şehvetin adına aşk demişler. İşin en üzücü yanı ne biliyor musunuz? Biz Enes bin Nadır'la, Bilal-i Habeşi'yle, Hazreti Ömer'le, Hazreti Ebubekir'le aynı cennete talibiz. Aynı cenneti istiyoruz. Onlar gibi bir mücadele veremesek de en azından onlar gibi İslam'ı kendimize bir şiar edinemez miyiz? Onlar gibi dert edinemez miyiz? En azından bunu yapamayacak mıyız?